Türkiye'yi karış karış gezeceğiz demiştik. Bugün Muş'tayız. Merkez Bankası para basmıyor artık sadece. Kripto paralar var. Her şey değişti dünyada ve Türkiye'de. Ama Türkiye'de siyaset yapma biçimi değişmiyor. Yine Ankara'daki e, merkezdeki binalarda yan yana odalarda oturup bir hafta birbirini görmeyen e, parti yöneticileri var. Köy köy, kasaba kasaba, şehir şehir Türkiye'yi dolaşıp dertlerini dinleyeceğiz. Çözüm önerilerini anlatacağız. E, bunları dillendireceğiz. Dünyada nasıl ki her şey değişiyorsa yeni siyaset yapma biçimi de bu olacak. Bir şey soracağım. Gerçekten içme suyu sorunu nedir ya? Şunu bir anlatır mısın?
Valla başkanım günde bir saat
Muş'ta vatandaşlarla bir araya geliyor. Bir, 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 sor, bir soru soracağım. Buyurun. Bir soru sorayım. Bu içme suyuyla ilgili iki bin yirmi yılında hala problem mi var? Var. Var, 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 var. Çok var. Ee, benim sosyal medyam televizyonlardan fazla iş yapar, merak etme.
Denemek ister misiniz?
Sağ ol. Sağ ol. Dert dinlemeye geldim.
Hoş geldin başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok hoş geldin.
Sağ olun.
Memleketimize hoş.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.